Evet. Sanırım Olcay Başkan'ın kasası gibi Olcay yazıyor. Çok güzel bir levrek. Takoz çupra, mırmırlar var, harika. Burada kabalidakiler var bolca. Bugün çok fazla balık var arkadaşlar. Çok güzel levrekler var. 5-6 tane. Harika çupra lidakiler. Yine çok güzel levrekler. Bugün çok çok fazla levrek ve çupra lidaki gelmiş. Çupra da var bolca. Levrek çok fazla var. Bakın yine çupra, kefaller, lidakiler. Yine bir tane şöyle levrek kasası. Kaba lidakiler. Şurada dil görüyorum. Fazla yok ama birkaç tane dil var. Lidaki, kaba lidakiler var. Burada levrek, kaba lidaki yine bolca. Bugün balık çok arkadaşlar. Kaba lidaki, bir tane mercan görüyorum. Diller görüyorum. Karagöz, kefal, levrek, karışık. Şurada yine lidaki, levrek, kefaller. Hacı abiden yine güzel bir kasa. Güzel bir levrek var. Lidakiler var. Bolca kefal almış Hacı abimiz. Burada güzel bir levrek.
Evet beyler, hepiniz hoş geldiniz.
Alttakiler şey. Evet. Yayınımıza başladı zaten.
Satışlarımız başlıyor arkadaşlar. Evet beyler.
Şöyle ben. Pardon.
Bana doğru gelirseniz daha iyi görürsünüz balığı. Çok uzak kaldınız. Arkadaşlar bu güzel topanları satıyor.
Merhaba.
Sen yanaş iskeleye.
Bu güzel topanların kilosunu 100 liraya açtım.
Aynı şey. Çok sağ olun. Şuraya geç.
Evet beyler.
Çok pardon.
Bu güzel topan kefali beyler. Burayı 100 lira dedim. Yaz ablama bunu, 100 lira gidiyor peşin olarak.
Peşin.
Peşin.
100 lira. 100 lira.
Evet beyler, bu güzel kabalidakiyi satıyorum.
100 peşin ya, bir dakika, 100 peşin dediniz mi? 4 çarpı 100 400 lira.
Kilo. Tamam.
Hayır, 4,5 o.
Kilosu üstünde 100 lira gidiyor peşin abi.
Ha, üstünde abi.
E doğru söylüyorsun.
Kasa dedik mi kasa gelir.
Aa, kasa demedik ki sana yavrucuğum. <laughs> 100 liraya onun hepsini verirler mi? Turgut hoş geldin yavrum, ne yapıyorsun?
Abla kenara koydun mu onu?
İyisin.
Ablanın o kenara koy.
Evet beyler, bu güzel kabalidakiyi satıyorum ve burayı da 180 liraya açtım. Evet beyler, çıpralı balık. Burayı da 180 dedim. Burayı 180. Yaz abi, 180 peşin gidiyor.
Ver baba.
5 kilo.
Al abi. 5 kilo.
5 kilo 180 peşin.
Evet beyler, gene güzel çıpralı balık devam ediyor. Ve burayı da 180 dedim. Burayı da 180.
Evet beyler. Evet Nevzat, senin balın geldi.
Yok.
Nasıl yok?
Yok.
Ne demek yok ya? Evet beyler, bu kasayı isteyen var mı? Bu kasayı böyle olduğu gibi 400 kağıt dedim. O kasanın hepsine 400 dedim. Nevzat bakıp durma. Yaz Nevzat abi. Evet beyler, güzel bir karışık lidakili, melekoplu, her şeysi içinde beyler. Bunun kilosuna da altı nasıl acaba? Evet beyler, kara gözü de var, hepsi var içinde. Bunun da kilosuna 130 kağıt dedim. Onun kilosuna 130'dan fazla veren var mı? Yaz abi, 130 lira peşin gitti.
Ver baba.
130 lira peşin gelen.
Evet.
İki tane satıldı abi.
Evet beyler, bu güzel mavra.
Yok, iki tane satıldı. 2 x satıyoruz ya.
He, iki kim satıyorsunuz arkadaşlar? Evet beyler, güzel bir kabalidaki geldi. Bunun kilosunu da 160 liraya açtım. Evet beyler, 160'tan fazla veren var mı? Yaz 160 peşin gidiyor. Yakala abi.
160 peşin. 5 kilo.
Hangisi geliyor? Topan mı geliyor?
Topan geldi. Evet beyler, çok güzel bir topanımız geldi. Bunun kilosunu da bir yüzlük açtım. Bunun kilosuna da bir yüzlük dedim beyler. Topan kefalidir arkadaşlar. Bu mavrakinin kilo... Kaç kilo var orada bilemedim.
7.
7 kilo mu var? Bunun da kilosuna 70 kağıt dedim. 70'ten fazla veren var mı? Yaz abi, 70 gitti Nevzat.
7 kilo.
Yazılıyor. Evet beyler, bu güzel topanın kilosuna da yeni topan beyler. Bu güzel topanın kilosuna da bir yüzlük devam ediyorum. Bir yüzlük dedim oraya beyler, uyumayın. Evet beyler, çupra isteyen var mı? Bunun kilosunu da 200 liraya açtım. Evet beyler, onun kilosuna da 200'den fazla veren var mı? Yaz abi, 200 lira gitti. Dıkıdık ver abi.
Gönder abi.
200 dıkıdık geliyor peşin.
200 peşin.
Evet beyler, yine güzel çıpralı balığımız devam ediyor. Burayı da 180 dedim. İki yerden 190 geldi. Yaz buraya abi, 190 gitti. Al abi. Ver onu buraya.
190 peşin.
190 peşin. Evet gene aynı.
İki tane satıldı değil mi abi?
İki satıldı abi.
190 peşin geliyor.
Geçiyoruz.
Sarpacılar. Ha Nevzat, gene senin çocuklar geldi.
Mehmet yaz üstüne geliyor devamı.
Evet.
Bu ne?
Ha, kaç kilo geliyormuş?
7,5.
7,5 kilo mu? Evet beyler, bu güzel sarpayı satıyorum.
Sarpa.
7,5 kilo geliyor. O kasaya olduğu gibi 600 açtım. İki yerden 620, 630, 640, 650. 650'den fazla veren var mı? Yaz Nevzat, 650 lira renkli sarpa.
Evet beyler.
Halikarnas.
Aa Nevzat tam aradığım koçlar geldi ha.
Yok. <laughs>
Ceylan lan.
Sert sert. 4,5 kilo var abi.
Çarpılır diye korkuyor.
4,5 kilo. Evet beyler. 4,5 kilo burayı böyle olduğu gibi 400 dedim Nevzat. 410 geldi, 420 geldi, 430 geldi. Yaz.
450.
Abi de 430 lirayla gitti balık. Şu arkadaşlar.
430. Ver baba.
Abi şu araya biriniz girin ama. Şuraya bir kişi girsin.
Abi giremiyoruz.
Komple 430 peşin.
Aynen peşin.
Komple.
Geliyor.
Evet beyler çok güzel bir kabalidakimiz daha geldi. Burayı da 180 dedim. O çıpralı balığa da 180 beyler. Bu çıpralı balığa da 180. Yaz abi gitti. Söyledim abicim.
Ver baba.
Hayır hayır, onu söylemedim.
Daha da söyleme.
Şu an söylemedik onu.
180.
Gelen 180 peşin.
Gelecek gene bekle. 180. Evet beyler maşallah. Çıpralı balık devam ediyor beyler. Orayı da 180. Orayı da 180 beyler. Bu güzel balığa da burayı da 160 dedim. Burayı 160. Bu isporozu olduğu gibi böyle hepsine 250 dedim. O isparozun hepsine 250 beyler. Nevzat 250'yi almadın, 500'e satacağım sana onu.
Biliyorum.
<laughs> Evet beyler, o güzel çıpralı balığı satıyorum. 3, 5 kilo mu o da?
5 abi.
Evet beyler, o güzeli de 180'e açtım. 180'den fazla veren var mı?
Lan bayağı iri.
Yaz abi 180 peşin gidiyor.
180 peşin.
Ver baba.
Ver buraya abi.
Mehmet'e devam.
Şöyle.
Evet beyler gene 5 kilo geldi. Aynı balık. Oraya da 180 dedim. 100, 183 yerde var beyler.
90.
90 geldi buraya. Yaz abi 190 gitti o balığımız.
190 peşin.
195'in gelen.
Evet beyler 10'ar kiloluk kasalar geliyor. Ben geçeyim o balığı göreyim abi. Evet beyler bu balığın kilosuna da 150 lira dedim. Bu balığın kilosuna 150. Bu irili balığın kilosuna da burayı da 160 dedim. Burayı da 160.
Açtım açtım kapıyı.
Bu dolu kasa isparoz satıyorum beyler. Orayı isteyen var mı? Hepsine 500 dedim. 13-14 kilo balık var beyler. O isparozun hepsine 500. Bu sarpaya böyle, ooo gopezi bile içinde. Bu sarpaya gopezi olduğu gibi 400 dedim. Burayı 400. Evet beyler toptan alacak olanlar varsa söyleyin, kaldıracağım balığı.
250 dedim abi. Yakala abi. 4 kilo 5 kilo balık bu.
5 kilo, 5 kilo.
180 dedim abi.
5 kilo.
Al abi. Sabah suyu balık. Bak. Al dedim al. Ver, sen versene bunu Kemal.
Ver baba, ver baba. 250 mi bu?
250 olduğu gibi.
Bu.
Olduğu gibi 250.
180.
Sabri 5 kilo 180.
Al.
Kaç 180 mi?
180 abi kilo.
Peşin.
Gelen 180 Şükrü. Gelen 180.
180 peşin.
Oo Ahmet Bey nasılsınız?
Merhaba, sağ olasın. Nasılsınız?
İyi vallahi.
400 dedim abi, bedava söyledim.
Olduğu gibi 250.
Çoktan beri görüşemiyorum.
Vallahi bedava söyledim. İnan ki bedava söyledim.
Ha, sen gelmiyor mu epeydir?
Gelmiyorum ya, bayağıdır yok.
Aynen.
Gidin pazardan şu sarpaları yalnız 500 alamazsınız.
Fatih de gitti.
He?
<laughs> Fatih de
Bak al o
Nereye
gitti diyorum.
balığı.
gitti?
Al tut,
Ürkmez'e taşındı ya.
Oraya mı taşındı?
bakma yüzüme.
Evet.
Haberim yok ya.
Ha.
Hem geldin benim için hem bakıyorsun.
Yakında görüşmedik, onu da göremiyorum.
Tabii canım, bayağıdır.
Sağ
400 peşin. Olduğu gibi.
Yarın gelir ama.
Şükrü
Şükrü gelen 400 peşin.
Hafta sonları gelir ama yine.
400 peşin.
Olduğu gibi.
Tabii taşın evi taşıdı.
Nevzat.
Bayağı bir uğraştı, taşındı.
Abi ısparoz duruyor orada.
Hı.
Ne dedik biz buna ya demin?
Ona söylemedik abi. Satmadın. Sıra gelmedi.
Bu sarpayı satmadık değil mi?
Amcanın YouTube kanalı var.
Aslında 5 kuşağa sen olur.
YouTube kanalında
Tabii geçelim.
Şey yapmadım.
Ha benim. Ha.
Geçelim bir tur daha gidelim.
yeğenim.
Nasılsa önemli değil. Abi geliyorum, oraya da geliyorum.
YouTube kanalı var.
Evet.
Çıkmayanları söyleyeyim abi.
Oradan izleyebiliyorsun, duydun mu?
Evet beyler.
Çekelim seni.
Çekiyor ya.
Bu güzel kaba lidaki sabah suyu bir lidaki beyler.
Çekelim seni. Merhaba diyeceksin.
Merhaba de.
Burayı 180 dedim arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlarına gösteririz.
Burayı 180. Yaz abi 180 gitti.
Pusula Hayat.
180 peşin.
Pusulası da ya.
Pusula Hayat kanalının ismi.
Evet beyler, topanlarımız 100 lira,
Bu çocuk bana benziyor gözler.
He.
mavrakilerimiz 100 lira. Bu sarpayı söylüyorum. Bu sarpaya olduğu gibi hepsini 600 dedim.
Pusulasız Hayat.
Balıkesir'de.
Hepsini 600.
Ha.
Ya buçuk kefale hacıyı gönder abi.
O da ben gibi bir Asya şeyi var.
100
<laughs>
He.
liradan gidiyor hacı.
6,5 kilo.
6,5 100 peşin.
6,5 kilo 100'den.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Dikkat edelim arkaya. Ha.
Nevzat sarpa duruyor orada, bakıyor 600 dedim ya. Ne oldu?
Olcay nereye gitmiş? Olcay yok.
Yetmez sana, yetmez. O ne aldın oraya?
Olcay yok ya.
O bıraktı.
İki tane mazotunu
Bıraktı mı?
Tabii tabii bıraktı.
kurtarmaz o balık senin.
Şimdi yeni Osman Beyler başladı.
Kurtarmaz.
Ha.
Yaz onu Nevzat'a 500 abi.
Yönetim değişti pazartesi günü.
Gönder abi.
Vay, haberim yoktu.
Sarpayı.
Baya baya şey kaçırdım.
Sen bayağı o
Baya iyi oldu.
Yüzüme bakma.
Olcay röportajlar falan yaptım ben. Orada söyledi işte bıraktım.
Alacaksın gideceksin. Naz yapıyor.
Ha.
Balık avlar yapacağım diye.
Vay be.
Sen
Söylemek istemiyor.
Ben bayağıdır gelmedim.
bayağıdır şey yapmıyorsun demek.
Evet arkadaşlar, Kabali'deki isteyenler.
15-20 gündür gelmedim.
Evet Nevzatçı
Çok şey değişti ama işte.
Oo.
hepsi güzelse.
Senden takip edeyim onları da.
Aynen.
180 dedim. Nevzat.
Bir gün düşeceğiz.
Oltası.
<laughs>
Vallahi aşağı doğru gidiyor.
1, 2, 3, 4 tane yazayım mı sana? 2 tane. Bunun ikisinin kilosuna 160'tan fazla veren var mı?
Oha.
Ne diyor?
Yaz abi Nevzat.
Pardon.
5-5.
160, 160.
Senin ismin neydi?
Evet arkadaşlar.
İsmini söyle.
Canlı
Ne?
Serdar.
Serdar.
lidakilerimiz duruyor.
Ha.
Tamam.
Evet topanlarımız duruyor. Evet beyler.
Uşak'tan geldi o şimdi.
Aa.
Asubay babası.
Tamam. Güzel. Misafir mi? Değil mi?
Misafir.
Erol, güzel bir balık duruyor bak lidaki. Ne yapacağım o 3-4 kilo lidakiyle, doğru mu?
Ben şu karşıya doğru geçeyim de.
Ha tamam.
Oraya geçtim de şey yap.
Merhaba, ne yapıyorsun? <laughs> Aa. Ya çok pardon. Ben sizin isminizi Alparslan Bey, tamam ya.
Alparslan.
Sorayım sorayım diyorum, unutuyorum hep.
Biraz zor bir isim.
Ne yapayım? Bugün çekim yapmıyor musunuz? Yoksa arkadaşlar mı?
Şimdi hazırlıyor.
Ha tamam.
Bir de arabanın tamiri vardı bugün.
Ha.
Ondan gidemedim. Yoksa çektim.
Ha. Tamam.
Niye? Yeni Foça'dan da o. Mustafa değil. Mustafa'dan sonra geçen o.
Osman Bey, Okyanus Çavuş'ta mı diyorlar lakap olarak?
Ha, onun da ismi Mustafa galiba.
Orada Facebook sayfasında öyle geçiyor ya.
Şey, evet, teknenin ismi de o zaten orada.
Çavuş Okyanus yazıyor. Ha. Ha öyle mi? Ha teknesi de öyle. Ha. Ben Çavuş Osman diye biliyorum zaten de normalde.
Sen geç arkanı biraz beni.
Öyle de bilinir değil mi?
Ha, aç sen bilgisayarı o zaman. Abi. Sen geçersin biliyorsun değil mi?
Canlıya geç diyor. Evet.
Ha, geç balıkları göster arkadaşlara. Geç.
Ha, başka bir tarafta. <laughs>
Yükleniyor, canlı yayına geç.
Evet.
Yakından çek, büyük gözüksün.
Evet başladı herhalde. Evet bir taraftan canlı yayında başladı Facebook'ta arkadaşlar.
Geçiyoruz ama kimse yok yine.
Evet hadi kolay gelsin. Ben de geçeyim.
Sağ ol size de.
Sen şuradan mı çekeceksin? Ben seni engellemeyeyim ya da ben farklı bir yere geçeyim.
Ben o yukarıya çıkarım.
Ha? Öyle mi yaparız? Tamam.
Sıkıntı yok.